Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Hançer Adam'dayız. Karakter çıkarma tekniği yapacağız.
Evet arkadaşlar. Bak ben bu taktikle ne çıkardım? Surge çıkardım arkadaşlar. Gerçekten taktik işe yarıyor. Lan şunu niye çekemiyoruz? Lan. Bekle. Hemen taktiğe geçelim. Kırgızistan konum. Ben tekrardan basayım. Ama ilk olarak şu desteği Landi yapıyorsunuz arkadaşlar. Landi. Yoksa taktik çalışmaz. Dili Netherlands'ın üstü. Arkadaşlar Netherlands'ın üstü. Şu Netherlands yazıyor ya, onun üstü. Onu yapıyorsunuz. Ve arkadaşlar ve arkadaşlar sonra şey yapıyorsunuz ya. Biraz yanlış gitti taktik galiba. Sonra 1, 2, 3, 4, 5. Yeni gelen karakteri yani Colette'ye 5 kere basıyorsunuz. 5 kere bastınız. Sonra buraya 1, 2, 3, 4, 5 ve dene yapıyorsunuz. Ve arkadaşlar sonra da şuradaki robotlara hepsine birer kere vuruyorsunuz. Sonra ultiniz dolmuş oluyor. Gördüğünüz gibi. Şu orta yerden veya fark etmez. Şöyle gelirken çıkışa basıyorsunuz. Sonra tekrar bu sefer şöyle en çıkmak istediğiniz karakterleri 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bunu yani normalde ben denemiştim. Olmuştu. Surge çıkmıştı. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Hadi şimdi de kutuları açmaya başlıyoruz.
Hatta Mehmet'in öbür hesabında şey,
Aynen arkadaşlar, benim öbür hesabımda tek kutudan şey çıktı. Tek kutudan gene aksesuar çıktı. Bu hesapta da başka zaman yine taktiği yapmıştım. İki aksesuar da çıktı şeyin, Shelly'nin o taktikle. Şimdi ilk önce küçük kutuları açıyorum. Direkt çıkarsa çıldırırım ben. Ya. Ve devam edelim. Üf, çıkmadı.
zaten bundan çıkacağını beklemiyordum.
Küçük kutu çıkmadı. Büyük kutulardan çıkar. Çıkmadı ya. Kupa yolunda da var. Ama arkadaşlar bazenleri taktik işe yaramıyor. Yani işe yaramadı diye yorumlara yazmayın. İşe yaradığı zamanlar da oluyor. Yani mesela şimdi işe yaramadı ama ben yaptığımda işe yaradı. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bay bay.